Tepebaşı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataç, Nuray Akçasoy, İbrahim Gökdere, Hasan Tutucu, Hasan Hüseyin Bolat,
Burada. Mazeretli.
Erdoğan Aydoğmuş, Hasan Ünal, Mustafa Önder, Ahmet İlker, Ahmet Vural, Fikriye Güven Zaptiye, Akın Çamoğlu,
Mazeretli.
Turgut Doğandoğ, Metin Gündoğdu, Nazan Erşahin, Mustafa Coşu, Fatma Banu Kurt, Zeynep Çetin, Niyazi Çetin, Zehra Zeydan, Yaşar Tepekaya, Seyfettin Çalışkan, Meliha Çevik, Mustafa Birsen, Orhan Durmuş, Fatih Özata, Neşe Karademir, Mustafa Kavas, Burhan Çifter, burada, Ali İnci, Mehmet
Burada.
Bir dakika Ali İnci.
Gündoğan, burada, Mehmet Gündoğan, Mustafa Güleryüz, Emre Aydın, Erkan Koca, Zuhal Sezgin, Eyüp Yılmaz,
Aha, tamam. Mazeretli.
Şener Altun.
Mazeretli. Çoğunluğumuz var arkadaşlar. Mazeretli arkadaşları zil sayaraktan oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemi okuyoruz.
Mart ayı meclis toplantıları 1. Birleşim 1. Oturuma ait gündem maddeleri. 1. Belediyemiz sivil savunma hizmetlerinde doğal afetlerde yapılandırılarak kullanmak üzere bir adet kamyonet satın alınması konusunda görüşülmesi. 2. 5393 sayılı kanun 18. ve 49. maddeleri gereği boş memur kadrolarında derece değişikliği yapılması. 3. Mülkiyeti belediyemize ait Yukarı Söğütönü, Salova, Batıkent, Şahöyük ve Çamlıca mahallelerinde bulunan hisselerin satışı konusunda görüşülmesi. 4. Mülkiyeti belediyemize ait Salova Mahallesi 25762 ada bir parselde kayıtlı 1301,74 metrekarelik arsa alanının cem evi yapılarak kullanılmak üzere tahsisi konusunda görüşülmesi. 5. Belediyemizde imzalanan Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği şartına istinaden hazırlanan Tepebaşı Belediyesi Yerel Eşitlik Eylem Planı konusunun görüşülmesi.
Evet, gündem maddelerini oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddeden başlayalım.
Gündeme geçtim ben başkanım.
Evet.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, bugün 1 Mart Muhasebeciler Günü.
Buyurun.
1 Mart dolayısıyla öncelikle belediye meclisimizde bulunan muhasebecilerimizin ve bütün muhasebecilerin 1 Mart Muhasebeciler Günü'nü kutluyoruz. Aynı zamanda bugün belediye meclis üyemiz Nuray Atasoy'un annesi vefat etti. Merhumeye ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.
Allah sabırlar versin. Evet.
Depremdeki tabloda giderek de ağırlaşıyor. Depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza da yine Allah'tan rahmet, yaralarımıza da şifa dileklerimizi iletmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, ben de bir açıklama
Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, öncelikle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Turgut Bey'in böyle nazikane bir şekilde günümüzü hatırlayıp da kutluyor olmasından ziyadesiyle memnun oldum.
Mali müşavirler de var mı içinde?
Teşekkür ederim. Evet.
Yoksa sadece muhasebeciler?
Zaten artık birleşti, tek oldu.
Tek oldu.
Evet. Bizim biraz buruk kutlanır çünkü vergiyle ilgili işler yapan biraz soğuk karşılanır bizim memleketimizde. Dolayısıyla muhasebecilerin de günü böyle çok zor hatırlanır veya çok hatırlanmaz. Ama teşekkür ediyorum gündeme getirdiği için değerli arkadaşımıza. Yine Nuray Hanım'ın annesine biz de vefatı dolayısıyla başsağlığı diliyoruz. Allah'tan sabırlar diliyoruz. Bütün bu vesileyle ölmüşlerimize ve depremzedelerin yakınlarına, o bölgede vefat eden bütün kardeşlerimize, vatandaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımıza da bir kez daha en acil şifalar diliyoruz. Memleketimizin bu sıkıntılı zamanları el birliğiyle, birlikte, paylaşımla, iyi niyetle üstesinden geleceğine inanıyoruz. Yeter ki biz birlik olalım, yeter ki sevdamız Türkiye'miz, vatanımız olsun. Gerisinin bütün sorunların üzerinden kalkacağına, kaldıracağımıza, aşacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Allah bu günleri bir daha göstermesin. En büyük dileğim de o. Gerçekten çok büyük acı. Ama yani nelere katlanıyor insanoğlu, buna da katlanacak ve çözümü gelecek tabii ki. Evet, birinci maddeden başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Peki, teşekkür ederim. Birinci maddeden başlayalım.
Başkanlık makamına, belediyemiz sivil savunma hizmetlerinde doğal afetlerde yapılandırılarak kullanılmak üzere bir adet kamyonete ihtiyaç duyulmaktadır. 2023 yılı bütçe çalışmalarında öngörülemeyen bu alımın gerçekleşebilmesi için T cetveline eklenerek satın alınması hususunun 237 sayılı Taşıt Kanunu'nun 10. maddesi gereği meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Tuncay Andaç, Destek Hizmetleri Müdürü.
Evet. Bu konuyu oylayabiliriz de arkadaşlar. Uygunsa oylarınızı sunarım. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. İkinci madde.
Başkanlık makamına, belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin 11. maddesinin 1. fıkrasında boş memur kadrolarında sınıf, ünvan ve derece değişikliği ile boş memur kadrolarının iptali ve dolu kadrolarda derece değişikliği meclis kararı ile yapılır. Boş kadro değişikliklerinde 2 sayılı cetvel, dolu kadro değişikliklerinde 3 sayılı cetvel eksiksiz doldurularak değişiklik gerekçeleriyle birlikte meclise sunulup gelmektedir. Belediyemizde sözleşmeli personel olarak görev yapan 26.01.2023 tarihli ve 32085 sayılı resmi gazetede yayınlanan 7433 kanuna istinaden memur kadrolarına atanacak olan personellerin karşılık gösterilerek çalıştırıldığı boş memur kadrolarının derecelerinin mükteseplerine uygun hale getirilmesi için hazırlanan ekli 2 sayılı cetvelde bulunan boş memur kadrolarının derece değişikliği konusunun 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. ve 49. maddeleri gereğince meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Rami Köstebekçi, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü.
Bu maddeyi Plan Bütçe Komisyonu'na havale ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü madde.
Başkanlığa, aşağıda tapu kayıtları ve nitelikleri belirtilen parselde belediyemiz adına hisseler kayıtlıdır. Söz konusu hisselerin 5194 sayılı İmar Kanunu'nun 17. maddesine istinaden satışı konusunun 5393 sayılı Kanunun 15. maddesinin H bendi ve yine aynı kanunun 18. maddesinin E bendi gereğince meclisimizce görüşülerek karara bağlanmasını arz ederiz. Mahalle Yukarı Söğütönü 11.182 ada 138 parsel 1135,40 metrekare, belediye hissesi 135,76 metrekare, imar durumu ayrık 2 kat. Sazova Mahallesi 15.045 ada 21 parsel 570,10 metrekare, belediye hissesi 53,91 metrekare, ayrık 2 kat. Batıkent Mahallesi 11.593 15 parsel 1685,36 metrekare, belediye hissesi 182,11 metrekare, ayrık 2 kat. Şamhöyük Mahallesi 14.691 ada 20 parsel 771,08 metrekare, belediye hissesi 65,88 metrekare, bitişik 3 kat. Çamlıca Mahallesi 21.030 ada 7 parsel 592,45 metrekare, belediye hissesi 148,11 metrekare, ayrık 3 kat. Nafiye Yıldırım, Emlak ve İstimlak Müdür Vekili.
Evet, bu maddeyi de Plan Bütçe'ye havale ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü madde.
Başkanlığa ilgi Kalburcu Şeyhi Pir Ahmet Dede Kültür Derneği'nin 28.10.2022 tarih ve 45.120 sayılı dilekçesi. Mülkiyeti belediyemize ait Sazova Mahallesi 25.762 ada bir parselde kayıtlı 1301,74 metrekarelik arsa alanı cemevi yapılarak kullanılmak üzere tahsil talep edilmektedir. 5393 sayılı Belediye Kanunu 75. maddesinin C bendi 2022 tarih ve 28.489 sayılı resmi gazetede <coughs> yayımlanarak yürürlüğe giren 6360 sayılı kanun 19. maddesiyle değişiklik fıkrasına istinaden mülkiyeti belediyemize ait Sazova Mahallesi 25.762 ada bir parselde kayıtlı 1301,74 metrekarelik arsa alanının cemevi yapılarak kullanılmak üzere 5393 sayılı Belediye Kanunu 75. maddesinin C bendi ve yine aynı kanun 18. maddesinin E bendi gereğince tahsis konusunun meclisimizce görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Nafiye Yıldırım, Emlak ve İstimlak Müdür Vekili.
Evet, bunu da plan bütçeye havale ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci ve sonuncu madde.
Başkanlık makamına 03.11.2022 tarih ve 165 sayılı Belediye Meclis Kararına istinaden imzalanan Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği şartı imzalanmıştır. Buna istinaden hazırlanan Tepebaşı Belediyesi Yerel Eşitlik Eylem Planı'nın meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Doktor Mehtap Ceviş Yıldız, Sağlık İşleri Müdürü.
Arkadaşlar bunu Kadın Erkek Eşitlik Komisyonu'na ve Hukuk Komisyonu'na ortak olarak havale ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar ikinci toplantımız pazartesi günü 6 Mart saat 17'de uygun mudur? Evet, oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul etmiştir. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.